Scarlet'ın Not Defteri'nden herkese merhabalar. Şimdi sizlere bir haftada on kilo verdiren o meşhur bitkisel kürü paylaşacağım. Kağıtları, kalemleri hazırlayın. Başlıyoruz. Salatalık, maydanoz ve çubuk tar...
Can, Can.
Ne?
Yanlış tekst abi. Baştan alalım.
Ne? Bir dakika. <clears throat> Okey, okey, tamam, okey, okey. Hey, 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 what's up YouTube? Scarlet Fitness, back in business, actually always in business. Şimdi arkadaşlar size malum yaz da gelmiş on beş dakikada nasıl karın kası yapabileceğinizi öğreteceğim. Çok hızlı metodlarla halledeceğiz bunu. Yani yaz da gelmişken artık hızlı bir şekilde ne var, ne var?
Abi, abi. Can, Scarlet'ın not defterindeyiz abi. Scarlet'ın diyet defteri değil. Kendine gel.
İyi abi tamam, iyi sen bilirsin. Herkese tekrardan merhabalar. Scarlet'ın Not Defteri'nin son bölümüne değil ama sanki son bölümmüşçesine hazırlanan yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. V F Ş L'nin ikinci haftası yine birçok tartışmaya, aksiyona, takım savaşına, trash talk'a ve tabii ki bir ton boşa ev sahipliği yaptı. Şimdi hemen ikinci haftada neler olmuş hızlıca bir göz atalım. Tahminleriniz çok fazla tutmuyor mu? Analiz etmek sizi yoran bir aktiviteye mi dönüştü? Yoksa içinizdeki Nostradamus artık hortlasın mı istiyorsunuz? yüzde yüz viskoz kumaştan üretilmiş küba yaka gömleklerimizden deneyin. Scarlet Rico, analiz masasını da biz giydiriyoruz. Swipe up.
Hoş geldiniz, tarzımı neden çaldınız?
Hoş bulduk. Yani çalma diyemeyiz ya. Aral biraz belki.
Ya şöyle diyelim.
Ben giyiniyordum benzer bak şimdi.
Hem tarzımı çaldınız hem benden daha havalı gömlekler giydiniz.
Ya şimdi bak biri çalmış, tamam mı? Ben fiziken ben çalmadım ama iyi yapmış abi.
Aa!
Yani ben hoşuma gitti gördüm. <laughs> Yalan değil yani.
Ve evet, solo queue'da supportumla anlaşamayınca ben.
Ya Nasır'ı desteklesinler bence. Bu sezon çok iyi oynayacağız. Bizi destekleyin diyebilirim sadece. Takımdaki oyuncular çok iyi insanlar. Destek verin bize sadece.
Beşinci günün şafağında üçlü çalıya bakın. Fab Fab yine üç ve bir atıyor olacak. Şerbetli tatlıya fazla fokuslanan fokus işte objektiflere böyle yansıdı. Ya sen yaşlı değilsin daha Koray. Bu işler senin için hala çok kolay. Bir tutam patlangaç sapı, yüz elli mililitre Baron Nashor salyası, üç diş gaga tırnağı ve üç parça yampiri yengeç kabuğu. İşte Aurora için vinkürümüz. At bir kaba hepsini karıştır.
Supermassive tabii üç maçlık bir galibiyet serisinde. Aurora dört, üç maçlık bir mağlubiyet serisinde. İki serinin de devam etmesi için ne olması lazım? Supermassive'in kazanması.
Ha, brokoli yiyen Bono'ya da bonokoli denir herhalde, değil mi? <laughs> Ben yazmadım espri, içerik ekibi yazdı. Benim suçum yok.
Galacticos Beşiktaş'a karşı Cap savaşlarında oldukça iddialıydı. Bildiğiniz üzere bu kalemunlar çok enteresan hayvanlardır. Hızla renk değiştirebilen bu kertenkele grubunun belirli bir renk tonu yoktur. Renklerini bulundukları ortama, ışık ve sıcaklığın durumuna göre çiftleşme zamanı kur yapmak için veya tehlike sezdiklerinde kendilerini güvende hissetmek için aniden değiştirebilirler.
Teşekkürler Dora. Biz de aslında sizle beraber renklilik kervanına katıldık. Bugün artık yazdan kalan bir günü, hatta yaza doğru giden bir günü diyelim.
Yazı getirelim.
Ee, ya geçtiğimiz hafta bu arada ben Kurtlar Vadisi Pusu kostümüyle gelmiştim.
Biraz geç geldi ama neyse, hala yağmur yağıyor orada. <laughs>
Bir hafta, bir anda böyle gelince e, bir böyle kimlik bunalımı içerisindeyim.
Johnny de, Johnny de öyleydi.
Tek rakibi kendisi olan Bolulu on beş dakika boyunca solo queue arattıktan sonra sonunda dişine göre bir rakip bulmayı başardı. Ama o da yine kendi takımına denk geldi. Analiz masası ise yine araya nifak tohumları ekmeye devam etti.
Böyle bir haftalar sonrasına gideceğim. Ee, Unraidable Riders finali görecek miyiz ya? Öyle duruyor.
Ya Bao kaçmazsa benden belki, belki göre <laughs> belki görebiliriz öyle bir şey.
Analiz masası demişken, analiz masasının sevilen yüzü geçtiğimiz haftada nikah masasındaydı. Bu güzel çifte bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Evet, magazin haberlerimizin sonuna geldiğimize göre şimdi de sırada en çok beklenen bölüm Boş bir iki. Xin Zhao nereli? Nasıl bir savaş verdi? Xin Zhao isminin etimolojik kökeni nedir? Xin Zhao mu? Xin Zhao mu? Bizim de kafamız karıştı. Ne diyeceğimize karar veremedik arkadaşlar. Bakalım, görün.
Xin Zhao nereli abi?
İyonyalı.
İyonyalı.
Doğuşu ama kendini Demasyalı görüyor. Bir ara Noxus'ta esir falan çok gezmiş.
Tamam, İ- tamam. Ee, İonya alfabesine göre X harfi nasıl okunuyor? Şimdi, şimdi Çince'de X harfi Ş diye okunuyor.
İşte daha çok Asya...
Bir sürü oyuncu var.
Evet.
Ama arkadaş Çinli değil abi.
İşte ama Çin kültürüne şey yapılmış bir bölge ya İonya.
Bizde X olarak okunuyor.
Abi
X'in diye okusak o zaman.
X'in.
Zinza'yı verirsin. Bu arada Zinza konuş konusunda nasıl anlaşıyoruz? Çinçao, Zinza ne diyoruz?
Ya şöyle, Xin Zhao şeklinde ben genelde söylemeye çalışıyorum ama yani bunu doğru telaffuz edemeyeceğimiz net. E, Xin Zhao diyebilirsin.
Edrami diyelim mi direkt?
E, Edre- ben sıklıkla Eldemir demeyi düşünüyorum.
Tamam. Edramir'in yetenekleri.
Ormancı diyebilirsin.
Ormancı.
E, kostüm yanlış, öbür kostüm olsaydı tavus kuşu dahi diyebilirdim. Var ya bir tane e, tacı olan e, Xin Zhao'nun.
<laughs> Evet, evet.
Johnny Ç D K'dan geldiler. Çin Dil Kurumu.
<laughs> <laughs> Kim geldi bir dakika? Ve tamam, Elramir, tamam tamam.
Durumu aydınlığa kavuşturan bilgilerse seneler öncesinden İonya'ya gönderdiğimiz Krank'tan geldi. Hadi onu da bir izleyelim.
Xin Zhao. Xin Zhao.
Japonya'dan sonra Black de o lanetli koltuktan nasibini aldı.
Yani nasıl? Ah.
Ne oluyor sizin Evet.
Bu koltuklardan çektiğiniz nedir? Japonya'nın da aynı. O koltuğa bir baktırın bence.
Analiz masasında Zergsting'i sıkıştıran Halpern doğru sorularla istediği cevaplara kavuştu.
Galatasaray'ı kim yener ligde?
Galatasaray'ı kimse yenemez abi ligde.
İşte, işte aradığım cevap buydu abi. Beklediğimiz cevap buydu.
Ya analiz masası şu çocuğu salın yeter ya. Vallahi yeter ya.
Bizim tahminlerimizi bugün tutmuş mu? Yufoni neredesin? Sonunculuğa <laughs> düş beklediğimiz yere gittiğini görüyoruz Yufoni.
Ee, Bir splitlik, bir splitlik peri masalından sonra Yufoni yerini
Aferin.
Hızlı söndü değil mi?
buldu diyebilir miyiz peki?
Aynen. Peki Yufoni balonu patladı diyebilir miyiz Aral?
Patladı.
Birinci oldu.
Oo, çok oluyor o patlayalı. Çok oluyor. O zaten bak balon dememizin sebebi nedir abi? Altı dolu değil, tamam mı? İçi boş. Yufoni geçemez. Yanlışlıkla kazandı abi. Bak gerçekten söylüyorum abi.
Analiz masası kavga, dövüş, polemik, trash talk istiyordu ve burada Japonya'yı tuzaklarına düşürmekten zerre çekinmediler.
Zergsting buraya geldi ve dedi ki bizi yenecek bu takım yok. Bu lig nasıl lig? Herkesten beş gömlek yukarı. Yoksa abartıyorum. <laughs> Bizi yenecek bir takım yok dedi. Ee, herkesi yeneceğiz dedi. Ee,
Ya geç. Hı hı.
Geç. Katılıyor musun?
Ee, yok yok. Hayır hayır. Geç demedim.
Nasıl çarpıtıyor? Tam bir magazin.
Kesip bir de böyle.
Hayır hayır.
Geçsin o iş.
Hayır hayır.
Halpern'den Al Haber'inin yeni bölümünde ise yine laflar oradan oraya taşındı.
Valla dün evet. Öbür Onur, sizin takımın öbür Onur e, dedi ki e, rakibimiz yok, biz kesin yeneceğiz. Bugün de gelenler, biz de diğer rakip takımlara da sorduk. Hakikaten Galatasaray'ın rakibi yok mu? Siz yenebilir misiniz diye. Bazıları da dedi ki geçecekler o işi falan dedi. Bazı insanlar, <laughs> bu röportaja gelenler. E, sence geçilecek mi o işi?
Kötü, kötü bir anlamda mı? Aa, o ne demek anlamadım.
Yani şöyle diyeyim.
Şey
yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok demek yani.
Ha. Onlar biraz e, delusional kötü kelime mi?
Değil, değil.
Böyle gel, gerç, gerçeklikten e, bir
Kopuk.
Ne güzel birbirine düşürdüm ya.
haberleri yok. Yani kopukluk biraz.
Aral tam bir yalnız dedikodu.
Kendine o güzelmiş.
Unraidable Riders'ı niye karıştırıyorsun Aral ya?
Bunu bunu söyleyen de bunu söyleyen de bu arada Bahadır'dı.
Abi baba mı?
<laughs>
<laughs>
Yok aslında
Kardeşim özür dilerim, özür dilerim. <chuckles>
aslında tam olarak böyle söylemedi ama ben gerçek bir magazin muhabirliği yaparak çok güzel çarpıttım.
Magazinci değil bu. Mahalledeki dedikoducu teyze.
Evet ya.
Bu hafta bir şey oldu Aral'a zaten. Eren yok diye mi? Eren nişanlandı diye onu mu kıskanıyorsun? Ne oluyor? Nedir bu alevlenme sendeki yani?
Yo, ne alakası var?
A- Aral biraz şey istiyor ya, biraz e,
Hiç vallahi tercih ettiğim bir şey değildi.
Kan istiyor.
kavga falan istiyor. Aynen kan istiyor.
Bak. Nasıl bak.
<laughs>
Çok güzel, aferin. Galatasaray tanımış beni ya.
Ya Johnny bir good, Johnny bir sus be adam ya.
Ya bu patlayıcılığa sahip oyuncular heyecan veriyor. Bir de Galacticos tarzı daha... Oo, bu arada yani pikseller pikseller Remyon'un hayatını kurtardı. Ee, Galacticos tarzı bir takımın işine...
Bak ya hala bir şey atıyor.
Ya dur artık, sus artık be adam. <laughs> Ne diyordum ben?
Bilmiyorum.
Ya mızrak atan Halpern Nidalee taklidi mi yaptı, Lissandra taklidi mi yaptı bizi anlayamadık. Anlayan varsa yorumlarda bizi bir aydınlatsın ya.
En son bu arada şey <laughs> falan yapıp mızrak atıyordu burada. Nidalee mızrağı atıyordu.
Ya onu da şunun için söyledim. Mızrak sesini de bu arada. Kireas için, <laughs> Kireas için bir sonraki adım Nidalee'yi de eklediği zaman Kireas zaten olmuş olacak abi.
Bir de taklidini var mızrak taklidini.
Mantıklı.
Öyle daha güzel olur. Daha efektif olur anlamadım.
Neyi mızrak? Diye bir çığlığı var onun.
Tak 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 kim o? Analiz masası.
Ee, üç tane takım dört sıfırda şu anda.
Maç.
Yani makas öylesine açıldı ki tek
Merhaba.
Alo.
bir anda.
Alo.
Sunmaya doyamadınız, analizi de siz yapmaya karar verdiniz
Ee, analiz mas... Ne yapıyorsun?
Ben de bir yerden sesler geliyor.
galiba.
Ya Bolulu o kadar muhteşem, yüce ve rakip tanımaz bir oyuncu ki rakibi var mı yok mu o bile karar veremiyordu.
Rakip gördüğün takım hangisi Galatasaray Espor'a? En iddialı gördüğün, en dişli gördüğün.
Na- Nasır yani net Nasır bence. Nasır en büyük rakip bence. Takımcı olarak öyle. Ama rakibimiz yok bence.
Pekala.
Ama ol, rakibimiz varsa Nasır ama yok.
<laughs> Karar ver, var mı yok mu?
Ya o kadar lig var, o kadar takım var, o kadar profesyonel oyuncu var. E tabi bir sürü de iyi oyun var. Hepsine bakalım. Sin iki x eşittir iki sin x cos x. Cos iki x eşittir cos kare x eksi sin kare x eşittir iki cos kare x eksi bir eşittir bir eksi iki sin kare x.
Sağladı ama M N S kule altına girecek. Hep buzu kaçırdı. Hep buzun ortasında tutamadı köfteyi ve köfte çok az bir canla oradan uzaklaşıyor.
Tutuşturu yoktu.
İşte hep buz aldığı için hayatta kaldı köfte.
Değil mi? Oo bir dakika.
İsabet dalgası ama evet evet üstte yakalamaya çalışacak.
Sı Beyza attı.
Geldiğini söylüyorlar köfteye ama. Köfteye geldiğini söylemiş olmalılar.
Arkadaşlar vadide attığınız adımlara dikkat edin. Aman M N S tek görmesin.
Çok dar bir noktadalar. Prelord karşılaması için güzel bir yer. Ve burada Jinx nefes dahi alamadan.
Jinx düştü. Nasıl falan yani. Çok can yok. Altta bir şeyler oluyor yine. Ama Ruvelius.
Galacticos ama maçın kontrolü tamamen ellerinde istedi.
Ne oldu orada?
Çok teşekkürler reji. Hop. Hop. Hop.
Hop. Oo.
Bugünkü menümüzde brokoliden kısık dengeleyiciyle pişirilmiş bir baron K S'si var.
iki binde dengeleyici geldi. Baron bitmek üzere. Burada brokoli çalmayı başardı.
Çaldı.
Zıplayanlar, hoplayanlar, Cuzu ve dörtte dört. Ne oynadım be Cuzu?
Yalnız şimdi M N S'te benzer ürünler yok. M N S'te benzer eşyalar yok ama bir kronometre var. Şimdilik hayatta kalıyor ama çıktığı gibi onu da alacaklar. Beşiktaş'ın bu savaşta istediğini aldığını söylemek gerekir. Fokus bu arada herkesin ortasına girecek ve harika bir sersemletme geliyor.
Oo. Oy.
Ama hasar kalmadı burada iki kişiyi kaybettikten. Ve bunlardan birisi M N S olduktan sonra Galacticos dörtte dördü verdi.
Üçte üç. Dörtte dört. Beşte beş.
İyi oyun vardı da fail yok muydu? O da vardı tabii ki. Onlar da karşınızda. Tahm Kench, o teleport ve abi tünelin ucu nereye çıktı ya diyen set.
Bu yalnız arkaya Tahm Kench geliyor.
Oo, ulti geliyor.
Yanında kimi getirecek? Black yalnız orada hemen Fener'e bindi ve oradan uzaklaştı. Gelen şok dalgası da kurtuluşu rahatlaştırdı Remyo. Balyoz gibi kullanamadan düşer mi dedik. Balyoz gibi kullandı ama ultiyi kullanamadan düştü.
Ya Holy Phoenix artık sene iki bin yirmi bir olmuş. Biz artık sihir geçişlerini böyle atmıyoruz ya.
Şimdi Holy Phoenix'ten agresif oyun.
Aa ama yani.
Holy Phoenix yakalandı. Geç bir sıçra. Çok fazla hasar aldı orada Holy Phoenix.
Videonun hız ayarlarıyla oynamadık. Ragnar bir tık yaşlanmış, kombosu da yine bir tık yavaştı sanki.
Supremacy ve orta koridorda dört kişi oldu. Sıçra ile birlikte bu oyun ama.
Aa.
İşte V F Ş L'deki olaylar ve yaşananlar, oyunlar, fail'lar, boşlar bu şekildeydi. Şimdi globaldeki temsilcilerimize hızlıca bir göz atalım. Closer'lı hundred Thieves haftaya C L G karşısında alınan yirmi bir sıfırlık mağlubiyetle başladı. Ancak takım bu maçın etkisini çabucak atlatıp haftanın geri kalanında FlyQuest ve Team Liquid'i mağlup etmeyi başardı. hundred Thieves on sekiz galibiyetle ikinci sırada bulunuyor ve ciddi bir şampiyonluk adayı konumunda. Armutlu Mad Lions bu haftada istediği çıkışı yakalayamadı ve haftanın ilk gününde Excel karşısında sürpriz bir mağlubiyet aldı. İkinci günde ise Broken Blade'li Schalke'yi mağlup etmeyi başaran Mad Lions ikinci hafta sonunda üç galibiyete ulaştı. Kadrosunda Nisqi'yi bulunduran Fnatic, kabus gibi geçen ilk haftanın ardından ikinci haftada ritmini buldu ve Team Vitality ile Excel'i mağlup ederek haftayı kayıpsız kapattı. Onlar da toplamda üç galibiyete ulaşmayı başardı. Broken Blade'li Schalke ise inişli çıkışlı performansını sürdürüyor. İlk gün Blue'lu S K Gaming'i mağlup etmeyi başarsalar da ikinci gün Armutlu Mad Lions'a mağlup oldular. Böylelikle Schalke beş maçta yalnızca iki galibiyet alabildi. S K Gaming bünyesindeki Blue sağlık sorunlarını atlattı, iyileşti ve lige de geri döndü. Ancak S K Gaming için işler hiç yolunda değil. Schalke ve Vitality'ye mağlup olan ekip bu haftada galibiyetle tanışamadı. S K Gaming L E C'de galibiyet alamayan tek ekip konumunda. Evet, Scarlet'ın Not Defteri ile bu haftada söz verdiğimiz gibi karşınızdaydık. Yeni bir hafta, yeni tartışmalar, yeni plays'ler ve yeni boşları sizlere aktarmaya çalıştık. Bizi izlemekten keyif aldığınızı, her bölümü heyecanla beklediğinizi biliyoruz. Kimilerinin karnı acıktırıyor, kimilerinin de bütün yorumları okuyorsanız. Neyse, biz de sizleri seviyoruz. Açılış fikirlerinizi ve yorumlarınızı tekrardan bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hey, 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 what's up YouTube? Uh, Scarlet Fitness is always back. <laughs> Yaz geldi ve siz ne var?
Abi, abi Scarlet'ın not defterindeyiz. Scarlet'ın diyet defteri değil. Diyat. <laughs>
Böyle kalırsın işte. Diye.
Di diyat.
Scarlet'ın biat defteri. yüzde yüz viskoz kumaştan üretilmiş Küba... Okey. Çok zor lan. yüzde yüz viskoz kumaştan.
Gumaj.
Gumaj. Ay. yüzde yüz viskoz kumaştan üretilmiş. Ya sen ama arkada öyle.
Tamam tamam.
Ağzını kendi ağzını şeyle kapatmış.
Tamam tamam.
Kağıtla kapatmış.
Bana bakma, ben yokum. Kameralara
Ben yokum değil ama işte oradasın. üç diş gaga tırnağı ve üç parça scuttle yan yengeç kabuğu. Tamam. Renklerini bulundukları ortama, ışık ve sıcaklığın durumuna göre kur yapmak için... Ya of dur. Okey, şimdi alıyorum. Analiz masası ise yine araya nifak toku... Tokum ne? Analiz masasıyla... Analiz masası demişken, analiz masası... Masasının sivilin yüzüğü. X'in zağın nereli? <laughs> Çöp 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 çöp. Çum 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 çum.